Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında sizlere ne söz vermiştim? Ankara'dayım. Sizlere kesin bir sonuç alıp paylaşıldı mı, paylaşılacak mı, yoksa erteleme olacak mı diye kesin bir sonuç alacağıma dair ne dedim? Söz verdim. 3 haftadır Ankara'daydım. Bugün Finlandiya'ya bu gece döndüm ve dün sonucu aldım saat 5'te. Evet arkadaşlar, sonuç ne? Maalesef üzücü. 14 Temmuz 2021 tarihinde, yani dün aldığım bilgiye göre paylaşım yapılmış Almanya ile 2019 verileri. Diğer ülkelerde aynı şekilde 65 ülkeyle yapılıyor. Eylül ayı sonuna kadar 2019 ve 2020 verilerini bu ülkelerle paylaşacaklar. Biliyorsunuz burada bir kez gittiği zaman iş bitti. Yani Almanya'nın 2019'unu paylaştıktan sonra ondan sonra diğer yılların bir önemi yok. Onu şimdi ne yapacaksınız? Bir işlem, bir şey yapmanıza gerek yok. Eylül'de de size mektup gelmez ama gelecek sene içinde en kötü ihtimalle sonraki sene mektuplar gelmeye başlar. Arkadaşlar, Maliye Bakanı Lütfü Elvan ne dediydi? Biz gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz Mayıs ayında ama gurbetçi mağdur edilmiş. Tabii gönül isterdi ki açıklama bunlardan gelsin. Gelmedi. Ben kesin bilgi aldım. Bu konuda şu anda yeni geldim Finlandiya'ya. Bu gece yolculuktu. Onun için millet cevap bekliyor bende. Ancak dün saat 17-18 arası cevap aldım. Ondan sonra toparlandım falan, havaalanına gittim. Uçaktayım. İyi bir yerde bulup video yapacak imkanım yoktu. Türkiye'de yapsam bile yüklemesi sorun internete. İnternet o kadar hızlı değil orada. Ama geldim, bakın şu anda evdeyim. Havaalanından yeni geldim eve. Yarım saat geçti. Terden bir suyum. Ama ne dedim? Sizlere söz verdiğim gibi sonucu bir bildireyim. Maalesef arkadaşlar geçmiş olsun. Gurbetçi %80'i, 6 milyon 7 milyon gurbetçinin %80'i bu paylaşımdan etkilenecek. Maliye Bakanı 4 Mayıs 2021 tarihinde gurbetçi mağdur etmeyeceğine söz verdi. Ama sonuçta ne oldu? Şu anda paylaşım yapılmış Almanya'yla. Diğer Almanya'ya sordum, kesin, özellikle Almanya. Diğerleri de aynı şekilde verilen ülkeler var. Sizlere de ne diyorlar? Ne yapacaksınız? Sizin paylaşım yapıldığını kendi bankanız size söyleyebilir. Yani sizin bilgilerinizi ilettik, iletmedik diye. Zaten onu nereden biliyorsunuz? İşte bankamatikten para çekerse size uyarı geliyor veyahut biliyorsunuz ki adresiniz, telefon numaranız veyahut mailiniz Türkiye'yi çağrıştırıyor. Oradan da anlıyorsunuz onu. Arkadaşlar bu konuda sizlere bugün biraz dinleneyim. Daha detaylı bilgi sunacağım. Şu anda ne yaptım? Geldim. İlk sonucu size söyleyeyim. Maalesef maalesef erteleme ümidimiz vardı. Ertelenir mi diye. İşte belki Eylül ayında işte düşünürler diye. Halbuki şu anda Temmuz itibariyle, yani 14 Temmuz itibariyle Almanya verilmiş.
Gelir İdaresi Başkanlığı'nın o 2025 Ağustos 2020 tarihinde çıkarttığı rehberin hiçbir önemi yok. Yani şu anda gurbetçi o rehberi yok sayın, hiç bilgilendirilmemiş şekilde düşünün gurbetçiyi. Gurbetçinin bilgileri kendilerinden habersiz diğer ülkelere verilmiş oluyor. Çünkü o rehberler ki ya dedilen yapılmamış, Almanya dahil 5 ülkede 2019 verileri verilmiş. Orada neydi? Bütün açıklamalar işte YTP'nin başları şu anda atmışlar havlu da YTP'dir, milletvekili şudur budur ne diyorlardı? Almanya'nın 2020 verileri 2021'de verilecek söylüyorlardı. Arkadaşlar 2019 verileri Almanya'nın verilmiş. Ben size birkaç saat dinleneyim. Ondan sonra şu terim merim bir atayım. Size güzel daha video yapacağım. Daha detaylı bilgiler anlatacağım. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.